Merhaba arkadaşlar, ben Banu Aydın. Yaklaşık 2,5 yıldır Meksika'nın Querétaro şehrinde yaşıyorum. John F. Kennedy adlı bir Amerikan okulunda 11. sınıf öğrencisiyim. Üniversiteyi Amerika'da okumak çok istiyorum. Bu yüzden üretebileceğim kadar CAS projesini üretmeye çalışıyorum. Çünkü bunlar üniversitelerdeki başvurumuzdaki CV'lerimizde gerçekten çok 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 önemliler. Bizim okulumuzda her dönem iki yaratıcılık, iki servis ve iki aktivite olmak üzere toplam 6 tane farklı CAS projesi yapılıyor. Projenizi buluyorsunuz ve bunu bir registration formu var her proje için. Onu dolduruyorsunuz. Ve bunu bu CAS projelerimden sorumlu olan hocaya, yani Miss Veronica'ya, direkt danışman diyeyim daha kısaca olsun. Bu danışmana gönderiyorsunuz. Danışman da bu projelerinizi, yani registration formunuzu inceledikten sonra size geri dönüş yapıyor. Hani bu projenin de ilerleyebilirsin, hiçbir sorun yok veya ilerleyemezsin, şurayı değiştirmen lazım veya başka bir proje bul diye. Ben geçen dönem servis projesi, yani hizmet diyeyim buna, hizmet daha doğru galiba. Hizmet projesi için iki tane farklı trafiği azaltma projesi düşündüm. Ve bunu bu danışmanıma sundum. Şimdi size biraz bu süreçten bahsedeceğim. Benim yaşadığım şehrin altyapı sorunları var. Genelde sıcak bir iklim olmasına rağmen bazı aylar çok yağış olabiliyor. Ve bu gider sayıları da az olduğu için bu benim yaşadığım şehirde bazen yollar kapanacak kadar sel olabiliyor ve bu da ulaşımın felç olmasına neden oluyor maalesef. Ayrıca çok ilginçtir ki Meksikalılar tümsek, burada tope dedikleri hız azaltma tümseklerini çok seviyorlar. O kadar hani Türkiye'deki gibi böyle tatlı, küçük eğimli tümsekler de değil bunlar. Bildiğiniz bir dağ aşıyorsunuz, o kadar yüksekteler. Hatta şöyle söyleyeyim size. Küçük binek arabalar bu tümseklere altları çarpmaması için böyle 75 derecelik açılarla falan dönmeye çalışıyorlar. Fakat yine de kaçamıyorlar o altlarının oraya sürtmesinden maalesef. Hatta nasıl tümsekler olduğunu şöyle daha iyi anlatayım. Benim annem kendime bildim bileli Mini Cooper marka bir araba ister. Bu Meksika'ya gelmeden önce hani kendi arabasını satıp, Türkiye'deki arabasını satıp buraya gelmişti. Mini Cooper alacağım, Mini Cooper alacağım diye. Yani hayali aslında kadıncağızın. Fakat bu tümsekleri gördükten sonra Meksika'daki bu hayalinden vazgeçip daha yüksek binekli bir arabayı almaya karar verdi. Burada yağmur mevsimi size göre yazın. Ama böyle bardaktan boşalırcasına yağmur yağıyor. Ve geçen yaz, yani geçtiğimiz yaz yine böyle bir yağmur oldu. Fakat bayağı fazlaydı. Bazı evleri su falan bastı. Ve bunun üzerine belediye daha az eğimli ve daha kolay geçilebilen, yani Türkiye'deki gibi tümsekler yapmaya karar verdi. Bu şekilde su daha iyi tahliye olurdu.
Escuchas el 91.7 Especial Stop Music. Votante del Partido Demócrata, hizo campaña para apoyar a Hillary Clinton, que es enemiga acérrima del expresidente estadounidense Donald Trump. Un día después de que el magnate republicano fuese elegido presidente, Madonna publicó en su cuenta de Instagram un video con las leyendas: "No pierdan la esperanza, nos levantaremos". El 21 de enero de 2017 hizo una aparición sorpresa en la Marcha de las Mujeres en Washington y ofreció un polémico discurso en el que reveló que había incluso pensado en hacer explotar la Casa Blanca. La respuesta de Trump
Aslında ben bir tümsek şekli düşünmüştüm. Çünkü bu mahallemdeki sorunu biliyordum ve bunun üzerine daha önceden çalışmıştım. Ve bilseydim bu projemi, yani tümsek projemi belediyeye öneri olarak gönderirdim. Fakat maalesef Querétaro'da değildim o sürede. Tatildeydim. Ve bu yüzden bu biraz geç kalmış oldum. Çünkü zaten buraya döndüğümde çoktan tümsek yapımı başlamıştı. Ve bu şekilde gül gibi projemi kaybetmiş oldum maalesef. Belediye mahalledeki tüm tümsekleri kırdılar. Bu yüzden de ulaşım aynı zamanda kapandı, yollar kapandı. Bu yüzden mahalle olarak kötü zamanlar yaşadık. Artı olarak da okulun başlangıcına yetiştiremediler. Ve bizim okulumuzda servis yok yani. Önceden varmış korona zamanından önce fakat bu pandemiden dolayı kapatmışlar. Bu yıl galiba tekrardan başlayacak ama ne zaman bilmiyorum. Sonuç olarak her öğrenci, her öğrenci demeyeyim, o zaman yaklaşık olarak bir hesap yapmıştım. Velilerin bazısı tek öğrenciyle geliyor. Bazıları 2-3 öğrenciyle geliyor. Bazı öğrenciler toplu taşıma aracı olarak bisiklet veya direkt yürüyerek geliyorlar. Benim okulumda, anaokulundan lise sona kadar her sınıftan öğrenci var. Geçen sene yıllığımdan sayarak okul mevcudunu bulmuştum. Çünkü bu bilgiler aslında okula sorsam söylenmiyor. Çünkü bunların hepsi genelde bir sır. Ve hesaplamama göre yaklaşık 1500 öğrenci olduğunu bulmuştum.
Daha sonra gözlemlerimle ki kabul görseydi gerçek bir rapor hazırlardım. Fakat bu sadece bir registration, yani bir ön sunum olduğu için sadece yaklaşık verilerle gitmeye karar verdim. Ve bu gözlemlerim sonucunda %40'ının tek öğrenciyle, %40'ının, yani öteki diğer %40'ının iki öğrenciyle ve %20'sinin de bisikletle veya yürüyerek gelmeyi tercih ettiğini gördüm. 3 kişiyle birlikte, hani 3 kişi öğrenci, 3 öğrenciyle gelenleri hesaba katmadım çünkü hesaba katılmayacak kadar azdı bence. Ve yaklaşık olarak 260 tane öğretmen ve 100 tane çalışan var. Bu çalışanlarının genelde hepsi toplu taşıma araçlarını kullandığı için onların yarısını hesaba kattım. Öğretmenler de öğrencilerle aynı zamanda genelde tek gitmeyi tercih ediyorlar. Hepsinin arabası var. Tek gittikleri için onların da neredeyse %90'ını hesaba kattım. Ve bu hesaplarıma göre, yani daha çok sizi matematikte sıkmayayım. Bunların hepsini topladığımda, yani genel bir sonuç elde ettiğimde yaklaşık bu okul çıkışları ve girişleri saatinde yaklaşık olarak 1000 tane araba sirkülasyonu olduğunu kabul ettim. Bu inanılmaz bir rakam çünkü birinci olarak okul yolu yapımda. Yani okula giden birçok yol kapalı. Meksika'da büyük arabaları çok seviyorlar. En çok tercihleri Suburban ve GMC'nin en büyük modelleri. Ve neredeyse veli portföyünün yüzde, yani benim okulumdaki veli portföyünün %80'i bu arabalara sahip. Bunlar zaten çok büyük arabalar ve yoğun olan trafiğe bir de bu büyük arabalarla çıkıyorlar ve çıkardığı karmaşayı siz düşünün sonra. Ve son olarak da Meksikalıları kırmak istemiyorum ama biz Türklere göre gerçekten çok rahatlar. Yani yolun ortasında arabasıyla durup öğrencisinin, yani çocuğunun çıkmasını bekleyebiliyor. Ve arkadakiler de hiç sinirlenmeden gayet sabırla bekliyorlar. Hani bizim Türkiye'de asla olmayacak bir şey. Ve bu şekilde hani düşünün, trafiğin yoğunluğu, trafiğin uzunluğu, kuyruğu hani 3 katına çıkıyor. Bizim evimiz yaklaşık olarak benim okuluma 1.4 kilometre uzaklıkta. Arabayla 3 dakika falan sürüyor. Ve bizim aynı zamanda burada bir şirketimiz var. Ve her gün sattığımız ürünleri kargolamamız gerekiyor. Ve kargoya gitmek için de benim okulumdan geçmek zorunda olduğumuz için okul eve yürüyerek de gidemiyordum veya okula giriş zamanlarında. Ve bu yüzden arabayla gitmek zorunda kalıyorduk. Ve kabus gibi günlerdi. Hani çok basit 10 dakikalık bir süreç aslında böyle yarım saate, hatta bir saate çıkıyordu.
Benim bu problemleri çözmek için danışmanıma sunduğum iki tane farklı proje oldu. Şimdi bunlardan ilkini size anlatayım. Öncelikle öğrencilerin adreslerine sahip olabilirsem ortak bir güzergah belirleyip veliler arasında gidiş gelişi belirleyip bir toplu taşıma yapmayı önerdim. Yani şöyle söyleyeyim size. Örneğin aynı mahallede veya yakın yerlerde yaşayan 4 öğrenci var. Bu 4 öğrenci aynı araçlarda gelecekti ve her hafta boyunca, yani her hafta bir veli değişecekti. Öteki öğrencinin velisi, öteki öğrencinin velisi diye. Bu gruplandırmanın işe yarayıp yaramadığını kontrol etmek için de arabanın üzerine bir etiket yapacak ve her gün bu aracın içindeki öğrencinin sayısı kontrol edilecekti. Bunu benim yapmam zor olurdu. Hani her gün benim kontrol etmem zor olurdu. Bu yüzden kapıdaki güvenlikleri aynı zamanda bilgilendirme yapılacaktı. Bu proje için okuldan istediklerim öğrencilerin ve velilerin isimleri, telefonları, adresleri ve bunun gibi basit şeylerdi aslında. Ve aynı zamanda bu projeye gönüllü olanlara bir çevre duyarlılık belgesi için bir izin istemiştim okuldan. Çünkü dediğim gibi böyle belgeler, yani bu tür belgeler üniversite başvurularında çok çok önemli. Ve bu yüzden projeye aslında biraz ilginin artacağını düşünmüştüm. Bu projemi eğer gerçekleştirebilseydim hem trafik yoğunluğunu azaltmış olacaktım, hem atmosfere yayılan egzoz gazlarının seviyesini azaltmış olacaktım. Hem öğrenciler ve veliler arasında bir kaynaşma sağlayıp toplu taşımaya insanları teşvik edecektim. Hem aynı zamanda yabancı öğrenciler okulumda çok olduğu için onlar arasında belki bir kültür kaynaşmasına sebep olacaktım. Hem de yakıt tüketimini azaltacağım için küçücük de olsa bir ülkenin ekonomisine bir fayda sağlayacaktım. Fakat maalesef olmadı. <laughs> Aslında projemin kabul görmeyeceğini biliyordum. Çünkü Meksika çok güvenli bir yer değil. Yani her zaman söylüyorum, bence doğru değil. Sadece belli başlı güvenlik riski olan şehirler var. Fakat Querétaro yani Meksika'nın en güvenlik şehirlerinden biri. O yüzden ben doğru olduğunu düşünmüyorum bunun. Yine de insanlar iletişim bilgilerini paylaşmak istemeyebilir veya çocuklarını bilmedikleri kişilere emanet etmek istemeyebilirlerdi bu güvenlik sorunlarından dolayı. Bu projem için registration formumu hazırlayıp aynı zamanda ayrıyetten bir projemi kısaca açıklayan bir sunumumu yapıp danışmanıma gönderdim. Fakat galiba bir gün sonra danışmanımdan güvenlik nedeniyle öğrencilerin ve velilerin iletişim bilgilerini paylaşamayız diye nedeniyle red yedim. Açıkçası şok olmadım çünkü biliyordum aslında red yiyeceğini biraz, hani tahmin ediyordum diyeyim. Fakat sorun değildi çünkü alternatif bir projem daha vardı. Hemen yeni projem için formu doldurdum ve aynı zamanda kısa bir sunum hazırladım açıklamak için. Ve bu projem için öğrencilerin veya velilerinin iletişim bilgilerine ihtiyacım yoktu. Sadece okul saatlerinin değişmesinin teklifinde bulundum.
Yani okulumda anaokulundan lise sona kadar her öğrenciler aynı saatte giriş çıkış yapıyor. Yani okul giriş saatimiz 7.30. Ve ben sadece anaokulu ve ilkokullarının bizden yarım saat sonra girip yarım saat sonra çıkmasını önerdim. Tabii bu projede şöyle bir aksilik olabilirdi. Az da olsa ilkokulda ve aynı zamanda lisede veya atıyorum anaokulunda veya ortaokulunda öğrencisi olan, yani çocuğu olan veliler diğerinin çıkması için yarım saat fazla beklemesi gerekti. Bu şekilde egzoz gazlarının salınımını ne kadar aza indiremesem de trafik yoğunluğunu bayağı bir azaltacağını öngörmüştüm bu projemle. Yine de formu güzelce doldurup ve kısaca bu projeyi anlatan bir sunum yapıp danışmanıma gönderdim. Fakat yine red yedim. Bu sefer gerekli bir sebep de sunulmadı. Sadece gayet red yedim yani. Tahmin ediyordum aslında. Projelerde biraz yine aksaklık vardı. O yüzden yani üzülmedim. Önümdeki projelere bakarım dedim. Ve daha sonra anlatacağım başka bir proje yapmaya karar verdim. Onu size sonra dediğim gibi daha sonra anlatacağım. Şimdi buradan size önereceğim en önemli şey proje yapmaktan asla vazgeçmeyin. Yani çünkü bu projeleri ararken ufkunuz açılıyor. Göremediğiniz aksaklıkları veya sorunları görmeye başlıyorsunuz. Böyle üretken oluyorsunuz. Daha çok üretken oluyorsunuz ve ufkunuz açılıyor dediğim gibi. Bu yüzden asla vazgeçmeyin üretmekten. Ben belki 2 tane red yedim. Belki eskiden olsa gerçekten çok üzülürdüm. Fakat şu an inanın hiç üzülmedim. Çünkü bu kabul edilmeyen projelerim bile benim işime çok yaradı. Geçen hafta okulda bir tören düzenlendi ve bu projelerim sayesinde liderlik hakkında bir ödül aldım. Yani benim adıma böyle yapılan bir sertifika vardı liderlik konusu hakkında. Müdür bu projelerime göre işte ne kadar liderlik yönümün geliştiğini ve ne kadar bunu kullanabildiğimi anlatan bir konuşma yaptı. Gerçekten çok mutlu oldum ve aynı zamanda çok motive oldum yeni projeler yapmaya başlamak için ve üretmek için. Kötü proje yapmanız önemli değil arkadaşlar. Bu bile uğraştığınızın bir göstergesi aslında. Benim size sadece önerim şu: projelerinizi yaparken ilk önce mahallenizden başlayıp sonra okulunuzda, daha sonra şehriniz diye hiyerarşik bir sırayla ilerlemeniz ve buradaki aksaklıkları ve sorunları ele alıp bunlara bir çözüm üretmeye çalışmanız. Umarım hepimiz en iyi projeleri yaparız, CAS projelerini yaparız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve yararlı bulmuşsunuzdur. Videomun daha kişiye ulaşması için lütfen abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Beğenirseniz çok mutlu olurum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.